Sen ne zaman döndün?
Dönmez olaydım. Pardon ya. Gitmez olaydım. Gitmez olaydım da bütün bunları görmez olaydım.
Sende de mi durumlar beklendiği gibi gitmedi?
Sende de mi? Bu sende de mi vurgusu? Bende çok acayip huzursuzluğa yol açtı şu an. Bizimkine yine bir şey mi yaptı Murat?
Evet. Beni sırtına vurup evden kaçırdı. Sonra İbrahim konusunda uyarıp serbest bıraktı. Yani elimde paşalar gibi bir nasihatla eve döndüm.
Ne garip adam.
Yer aç ya, ben de geliyorum.
Bizim post bıyık da fos çıktı. Ah çok güzel Allah.
Bari beni de alın yanınıza.
Sen niye volta atacaksın ki?
Boş yere 1,5 yıldan sonra işe girmiş bulundum.
Allah kurtarsın kardeş.
Sağ ol bacım, sağ ol.